Hoş geldiniz sevgili dostlar yeni programımıza. Bugün Salı ve Çarşamba Şampiyonlar Ligi tahminleriyle karşınızdayım. Öncesinde kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayalım. Ücretsiz Telegram kanalımızın linkini açıklamalar kısmına bırakacağım ve yorumlar kısmında sabitleyeceğim sevgili dostlar. Ücretsiz Telegram kanalımıza muhakkak ama muhakkak gelin. Ee, orada sizin için ayrıcalıklarımız hala devam ediyor. Nedir bu ayrıcalıklar? Şöyle söyleyeyim sevgili dostlar. Para verip de satın alabileceğiniz bir içeriği ben orada yansıtıyorum. Tek başıma şu anda. Ee, nedir bunların içeriğini? Onları bahsedelim hemen. Canlı tahminlerimiz oluyor. Yani çok güzel bir şekilde maşallah diyelim. Aman Allah nazarlardan saklamasın. Bu aralar çok güzel gidiyoruz canlı tahminlerimizde. Günlük bir adet kasa katlama maçımız oluyor. Bu kasa katlama maçımız nedir sevgili dostlar? Ondan da bahsedeyim kısacası. Kasa katlama maçımız günün en güvenilir tahmini. Bakın o gün en çok güvendiğim maçı orada veriyorum. Kasa katlama yapıyoruz. Tekli. Ha bu bazen M B S bir oluyor, M B S iki oluyor, M B S üç oluyor. Yani değişiyor. M B S üç olunca ne diyorum ben orada? Telegram grubunda. Sevgili dostlar, bunu canlıdan alın. Ona göre bir tahmin veriyorum ben zaten. Ona göre oynuyoruz. Canlıdan oynayabileceğimiz tercihe gidiyoruz. M B S üçlerde falan vesaire, yani M B S ikilerde. Bu aralarda e, çok güzel bir şekilde kasa katlama maçlarımız devam ediyor sevgili dostlar. Muhakkak ama muhakkak gelin oraya. Şöyle ki e, şunu da söyleyeyim. Salı gününden itibaren ücretsiz Telegram grubumuzda e, yurt dışında yaşayan sevgili dostlarımıza ya da yurt dışında yurt dışından oynayan dostlarımıza da günlük bir adet yurt dışı rol kuponu vereceğim. Bakın, yurt dışı rol kuponu. Ha bu nasıl olur? Yurt dışı rol kuponu. İşte Avrupa'da oynayanlar yüksek değerlendiriyor. Euro, Euro bazında değerlendirdikleri için o oranın ekonomi şartlarına göre bizden daha da yüksek basıyorlar. Yani yüksek oynamayanlar kesinlikle oynamaz. Yani kası yüksek oynamayanlardan ziyade, daha doğrusu şunu söyle, söylersem daha iyi olur. Kasası olan, bakın kasası olan oynasın. Onu söyleyeyim sizlere.
Kasası olan varsa yurt dışı rol kuponunu değerlendirir. Öte yandan biz ne yapıyoruz? Türkiye'de iddaa nokta com'da vesaire, yani ya fark etmiyor. Nerede oynuyorsanız, hangi platformda oynuyorsanız bir adet kasa katlama maçımızı oynayıp kenara çekiliyoruz. Canlıcılar, canlıdan seven dostlar da tabii ki de bekliyoruz. Orada da çok güzel bir şekilde yolumuza devam ediyoruz. Hiçbir şekilde izlemediğim maçı hayatta vermem. Yani bunu da söyleyeyim sizlere. Ona göre gelin. Atıyorum bakın bu gün içerisinde beğendiğim bir maç olur. Onu veririm. İzlerim maçı. O şekilde aktarırım sizlere. Minimum iki maç veririm. Maksimum beş maç. Bakın minimum iki, maksimum beş maç. Ona göre değerlendiriyoruz. Evet, Telegram'dan bahsettik. Ee, Twitter hesabımızın da takip etmeyi unutmayalım sevgili dostlar. Oradan e, hediyeler falan vermeyi düşünüyorum bu aralar. Bol bol hediyeler vereceğiz. Bu hediyeler neler olacak sevgili dostlar? Bunlardan da bahsedelim. Forma çekilişi olacak ki ayda iki kez forma çekilişini yapacağız. Ee, onu da ne zaman forma çekilişi yaparsak zaten bilgilendirmesini yapacağım Twitter hesabımızdan video olarak. Evet, maçlarımıza geçelim. İlk mücadelemiz Salı gününde Drita Kopenhag mücadelesi. Baktığımızda bu mücadelenin ilk maçı Kopenhag kendi sahasında iki sıfır mağlup etmeyi başarmıştı Drita'yı. E, deplasmanda Drita kendi sahasında taraftar önünde bence bir gol atmayı düşünecek. Yani e, en azından hücum futbolu oynayacaktır. O yüzden ben gollere gittim burada. Benim tercihim burada iki buçuk üstten yana olacak. Normal iddiada bir elli altı, bunun iddaa nokta com'da oranı bir altmışa kadar çıkıyor sevgili dostlar. Oradan da değerlendirebilirsiniz. İkinci mücadelemiz Inter Escalades Olimpik Ljubljana mücadelesi olacak. Burada ilk mücadelemiz dört iki bitmişti. Ljubljana kendi sahasında Inter Escalades'i dört iki mağlup etmişlerdi. İkinci mücadelede yine aynı tempoyu bekliyorum sevgili dostlar.
Buradaki benim tercihim karşılıklı gol var olacak. Oranı bir elli bir ama iddaa nokta com'da bir elli beş, bir elli altılara kadar çıkıyor sevgili dostlar. Onu da buradan söyleyeyim sizlere. Üçüncü mücadelemiz Zrinjski Slovan Bratislava mücadelesi olacak. İlk mücadele dört sıfır bitmişti. Zrinjski kendi sahasında açık futbol oynayan bir takım. Burada en azından tabii ki de bu mücadele şöyle söyleyeyim sana, size. Gazozuna oynanacak mücadele. Artık kafada bitmiş bir mücadele. O yüzden ben burada bir nevi de karşılıklı gol vara gittim. Risk olarak. Bunu da bu şekilde değerlendirebilirsiniz sevgili dostlar. Salı günkü mücadelemiz bitti. Çarşambaya geçelim. Ludogorets Rijeka mücadelesi olacak. Rijeka baktığımızda iyi bir takım. Savunmayı da güzel yapan bir takım. Ludogorets yani kendi çapında en azından liginde de önemli bir takım. Burada da turu geçmeye çalışacaktır. Benim buradaki mücadelem sevgili dostlar, turu kim geçer diye bir seçenek var. Ben bir diyorum, yani Ludogorets'in turu geçmesini bekliyorum. Normal iddiada bir otuz oranı ama iddaa nokta com'da bunun bir otuz beş bir otuz altılara kadar oranı çıkabiliyor sevgili dostlar. Bunu da bu şekilde değerlendirmek isterseniz alabilirsiniz. Bir diğer mücadelemiz Ferencvaros Noah mücadelesi olacak. Burada sevgili dostlar ilk mücadelemiz iki bir Ferencvaros deplasmanda kazanmıştı. İkinci mücadelede yine bir gol ve gollerin geleceğini düşünüyorum. Ben bu mücadelede tek tercihe gittim. iki buçuk üstten yana olacak benim buradaki tercihim. Ha şöyle ki oran yetersiz diyorsanız arkadaşlar şunu da değerlendirebilirsiniz. Komboya gidebilirsiniz. Bu da bir diğer seçeneğimiz olsun. O zaman bu mücadelede iki buçuk üstünde karşılıklı gol var. bir seksenlere bir seksen beşlere kadar çıkar herhalde iddaa nokta com'da orana, orana bakmadım bu mücadele. Bir diğer mücadelemiz Panathinaikos Rangers mücadelesi olacak. İlk mücadele Rangers kendi sahasında iki sıfır mağlup etmişti. Şimdi Yunan takımı kendi sahasında ateşli taraftarı önünde bence bu mücadelede kazanmak isteyecektir. Kazanmak için de elinden gelen her şeyi yapacaktır. Ama karşısındaki takım Rangers önemli bir takım. Ben burada deplasmanda zor da olsa Rangers'tan bir gol bekliyorum. Panathinaikos'un da kendi sahasında taraftar önünde bir gol atacağını düşünüyorum. O yüzden sizlere önereceğim ideal karşılaşma olarak karşılıklı gol var diyeceğim.
Ee, bu karşılıklı gol var deyince de şu aklıma geldi sevgili dostlar. Pazartesi bültenimizden e, günün en çok güvendiğim bir karşılaşma vardı. Vasteras Telebox mücadelesi. Şimdi ben bu mücadeleye karşılıklı gol var demiştim. Hatta bir takipçimiz şu anda da bu videoyu izliyorsa kendisine selamlar olsun. Ee, yazmış. Güvendiğin, en güvendiğin yüklü gireceğim gibisinden karşılıklı gol var mücadele hangisidir? Ben bu mücadeleyi söylemiştim yani. Vasteras mücadelesi söylemiştim ki ya harbiden de öyleydi yani. En güvendiğim, gün üzerinde en güvendiğim karşılaşma karşılıklı gol var olarak oydu. Ama ben ne dedim? Fazla yüklü girme. Bugün pazartesi, pazartesi ve cuma bültenleri her zaman. Bakın, bakın bunu ben Bay Tahmin T V'de de söylüyordum. Hala da söylüyorum. Pazartesi ve cuma günleri bülteni gerçekten çok zorlu bir bülten oluyor ve sürprize açık bir bülten oluyor. Ne dedim? Fazla yüklenme, sürpriz olabilir, sürpriz bitebilir, karşılıklı gol var olmayabilir. O yüzden pazartesi ve cuma bültenlerine dikkat edelim dedik. Ne oldu? Maç üç sıfır bitti. Ya keşke isterdim ben, yani ben de isterdim video videoda dörtte dört yapmak. Maalesef olmadı. Yapacak bir şey yok. Evet, geçelim son karşılaşmamıza. Servette Victoria Pilsen mücadelesi olacak. Zorlu bir mücadele, aslında dünya bazında en çok alt olarak beklenilen bir mücadele. Onu söyleyeyim sizlere. İlk mücadele zaten bir sıfır Servette deplasmanda yenmişti Victoria Pilsen'i. Şimdi burada ne olacak sevgili dostlar? Çok zor bir maç. Bakın çok zor bir maç. Ama ben Servette kaynaklı söyleyeceğim. Sürekli açık oynayan bir takım Servette. Yani Victoria Pilsen'e nazaran açık oynayan bir takım. Geride boşluk bırakırsa Victoria Pilsen en az üç ya da dört pozisyon girerse bunun bir tanesini değerlendirebilir. En az minimum. Ve Servette'den de kendisi aslında bir gol bekliyoruz. Ne diyeceğiz bu mücadele? Karşılıklı gol var. Oranımız iddaa nokta com'da bir altmışa kadar çıkıyor. Bunu da bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Evet sevgili dostlar, tekrar hatırlamam gerekirse Telegram kanalımıza gelebilirsiniz. Ücretsiz olarak bütün içeriklerimizden faydalanabilirsiniz. Sürekli oradayım ben gün içerisinde. Onu söyleyeyim sizlere. Yorumlar kısmına sabitleyeceğim ve e, açıklamalar kısmına da linkini bırakacağım sevgili dostlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Her şey gönlünüzce olsun. Şans yanınızda olsun. Bay bay amigos.